Dostlarım merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Global kasıyorum ve global olma yolunda destek olan arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ederim. Dün bir video attım. 50'ye yakın abone geldi. Tabi abone olmayan çok kullanıcımız var da. Bu yolda kankiler yanımda olursanız, destek olursanız, yorum atıp like atıp desteklerseniz çok sevinirim gerçekten. Çok tutmayacağım. Böyle bir konuşma yapmak istedim. Abone olursanız çok sevinirim. Yeni şeye geçelim, videoya geçelim. İyi seyirler. Merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız gençler, 5 girdik. Şöyle pikleri size göstereyim. 5 ve 5 mistik zafer maçları diyelim, devam edelim. Şu an Lancı almadın, yakala. Lancelot oynamıyorum ki kanka. Oynamıyorum. Aa, ADC şey mi var burada Lunox? Peki. Şu an global 20'yim. Abi maç kazanıyorum falan filan, 18'de bıraktım dün akşam. Dün akşam 18'de bıraktım. Lunox seni bir öttürürüm burada var ya. Sabah bir kalktım 20 olmuşum. Geçen el kazandım yine geçemedim. Artık insan da geçilmiyor. Ben bunu keserim ya. Niye oynamıyorum? Ben buna niye vuramıyorum lan? Ve bunun skill'leri çok erken dönmüyor mu? Öyle olmaz Lunox. Bana büyü direnci kastırtma da. Oğlum bu ne? Bir saniye mi bunun W'su mu Q'su mu artık neyse ya. Kesti adam beni anasını satayım. Şunu ver önce. Şimdi bir can çekecek buradan, fullenecek. Ne oluyor? Kule vur bir tane daha. Yok öyle bir dava kardeş. Siz ne yaşıyorsunuz daha? 3'te 3'üm yok mu peki burada? Yokmuş. Hemen gidelim. Gitmeyelim lan. Hadi bakayım. Siz mi büyüksünüz ben mi büyüğüm? Ama siz mi büyüksünüz ben mi büyüğüm? Ne oldu? Akıllı olun. Patlatırım kafanızı ha. Neyi saldır lan, can mı var? Siz kimsiniz lan? Zınk. O hiç vuramadı. Öldü mü? Kanka canım yok benim, kusura bakma, mana da yok. Kule altı bana oynuyorlar manyaklar ya. Bir gidin 4 olun 5 olun. Orman Granger oynuyorsun, girdiğin şeye bak birader. Hop. 2 tane mi attı? Bu arada orman Bitrix'i aldık biz. Deneyeceğim lan. Hadi bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye kaçıyor?
Kaybol. Görmüşler turnuvada. ADC'ye Lunox çekelim. Ey kanka çok güçlü. ADC'yi döveriz. Bak dövdün şu an. Yakala var oğlum karşında, kendine gel. Araba geliyordu diyecektim. Karita halletti. Hop. Araba antisi Kadita'dır hocam. Martis'tir. Martis'i banladılar zaten. Araba almak için büyük ihtimal. Kadita nasıl antisi diyecek olursanız da araba tam çarptığı zaman Q ile gidiyorsun. Kadita'ya bir şey olmuyor zaten. Görmedin mi? Yapacak bir şeyim yoktu. Yapacak bir şey yoktu. <laughs> Emoji atıyor bir de. Peki güzel kardeşim benim. At bakalım. Esmer öldü mü? Öldü sanırım da. Burayı niye böyle boşladınız siz? Bam! <laughs> Geldi, Q geldi. Güzel, o da öldü. Onu da keserler büyük ihtimal. Güzelsin sen. Devam edelim hocam. Devam edelim. Minyon nerede? Girerse keseriz. Hemen geldik geri. Şu farmı bir... Tamam. Gelsin. Karita Reis pusuyor. Zınk, o da öldü. Güzel. Püf noktalar hocam. Bunlar püf noktalar. Şöyle hemen burayı da dızlayalım. Şimdi burayı bir tur salsam aslında. Lunox zaten kule açamaz sabaha kadar. Şöyle kesebilirim de tekrar. Dur bakayım, araba geldi. Sıkıntı. Anladım hocam. Yok ettiler çocuğu. Güzel. Evet, şimdi şurayı bir ittirelim. Bir bakalım ne alemdeyiz. Ana itemlerimiz de bitti. Hemen gelelim. Lunox'a karşı bir Midas çeksem mi? Şu an oğlum ultim yok lan. Hocanla duruyor orada. Kuleye ölecekti, olmadı. Çok iyisin sen. Kadita'yı çocuk şeyle oynuyor. Ne diyorsunuz?
Hop bak bir oradayım bir burada. Vurmam ki kardeş. Bir de buraya saplayalım seni de, niye öyle oldu? Ama öyle olmaz. O kadar olmaz. Hayvan gibi oynadım ha. Bak insan gibi oynamadım, hayvan <laughs> gibi oynadım. Anam kanala girdi. <laughs> Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Like atın lan. Like atın. Kankiler siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza yine destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu global yolculuğumda bana eşlik ederseniz çok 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 mutlu olurum. Atladın kafasına, atladın kafasına. Peki hocam. AFK report, direkt report. Oradan oldu. Esmer'i bayılttılar. Ben red de alamam. Ormanımız da ADC anasını satayım. Tattırı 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 tattırı. Aslında Louis de var ya. Midas çeksem mi? Şu itemi bitirelim, ondan sonra alalım. Doğa almam zaten. Sallayayım mı oraya bir ultiyi? Satma, satma. Kim o seri katil? Lunox'ta nasıl seri katil olabilir? Sabahtan beri ölüyor. Hop dodge. Var mı buraya gelecek bir Yiğido? Sen orada pus kankam. Bu da bitti. Ne oluyor lan? Ben bunu niye görmüyorum lan? Kankam o combo öyle mi atılır? Pasifle adam kesiyorum. Granger'ın canını görmedim. Şöyle bir deneyeceğim. Oh be manyak. Atmak üzereymişim. Konuşamadım. Heyecanlandım bir anda canını öyle görünce. Diğerleri kim ya? Minstar nerede? Var ya Kadita çıksın diye yaptım. Aa ölmedim lan. Kuleden vuruş geliyordu bana. Oy! Oğlum bak senin için neler yapıyorum ha. Kendimi nasıl feda ettim lan çocuğu kurtaracağım diye. Vallahi nasıl feda ettim. Böyle bir feda ediş göremezsiniz ha. Bam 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 bam. Güzel. Bir maviye hayır demem. Hocam ben şu an skill atamıyorum. Şöyle pasiften sektiriyorum. Kankam tut. Lan Berkan o hareket neydi kardeşim? Ben yaparım öyle şeyler. Dur yazayım. Her şey senin için. Zenin yazdım ya. <laughs> Olsun anlamıştır.
Devam ettik mi buradan? Yalnız var ya, kendi kafasına göre alıyor ha. Ben hiç item bakmıyorum. Boş ver lan. Bugün de oyunu dinleyelim. Öndeyiz zaten. Manamız da yok. Bir can basayım, birazcık dolsun. Bozkurt seni kestim mi kankam? Bunu sana sakladım. Maalesef. Granger'ı kestim pasifle. Ölmedi be. Canım az ama. Güzel bitti. Kaç kill aldım hiç bilmiyorum. <laughs> Ama çok güzel oynadığımı biliyorum arkadaşlar. Umarım siz de hakkını verirsiniz. 10 dakikada 87 yıldız hocam. Mistik Zafer maçlarında kaç killimiz var? 16 kill almışız. Tertemiz. 8 zafer yapmışım. 10K 10 dakikada tertemiz. Artı 44. Global 18. Dün zaten 18 numarasını satayım. Bu nasıl iş anlamadım ki ben. Neyse. Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hasara da bakalım ya. Böyle kapatalım. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Haydi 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 haydi. 70K vurmuşuz 10 dakikada. Temiz güzel. %75 kule. Mis.